Merhaba arkadaşlar, karşımızda 2024 TYT'de çıkmış fonksiyonlar konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? Dik koordinat düzleminde f, g ve h fonksiyonlarının grafikleri şekilde verilmiştir. Şöyle bir şekil vermiş. F, G ve h fonksiyonları için şöyle iki tane eşitsizlik vermiş. Bu eşitsizlikleri sağladığına göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. Gördüğünüz üzere arkadaşlar grafiğimizde 3 tane fonksiyon var ama hangi fonksiyonun ne olduğunu belirtmemiş. Zaten önemli olan bizim bu fonksiyonları bulabilmemiz. Peki biz bunları nasıl bulacağız derseniz hemen şu eşitsizliklere bakıyorum. Eşitsizliğimize baktığımızda bakın ortada çarpı var. Herhangi iki sayının çarpımı ne zaman sıfırdan küçük olur? Bunlardan herhangi birisi pozitif, diğeri negatif olduğu durumlarda sonuç sıfırdan küçük olur. Acaba hangisi pozitif, hangisi negatif? Bunu bilebiliyor muyuz? Hayır. Ama şu sonuca varabiliriz bakın. X'in 1 olduğu şu noktada aynı f fonksiyonundan g fonksiyonunu ve h fonksiyonu çıkarttığında birisinde pozitif, diğerinde negatif çıkmış. Yani g ya da h fonksiyonlardan herhangi birisi f'den büyük, diğeri de küçüktür. O halde f fonksiyonumuz ortada yer almak zorundadır deyip burada ortada fonksiyon olarak siyah fonksiyonumuz var. O halde f fonksiyonu bu olmalı dedik. Çünkü görüyorsunuz bakın bir noktasında bu ortada yer aldığı için siyahtan mavi çıktığında pozitif sonuç verecek. Siyahtan kırmızı çıktığında negatif sonucu verecek. Aynı mantığı ikinci eşitsizlikte kullanacak olsak bakın ortada çarpma var ve sonuç sıfırdan büyük demiş. Demek ki her iki ifademiz negatiftir ya da her iki ifademiz pozitiftir demek zorundayız. Yine aynı cümle bakın iki noktasında aynı g fonksiyonundan h ve f çıktığında sonuç pozitif çıkmış. Demek ki bizim g fonksiyonumuz ya en büyük olacak ki sonuç her ikisinde de artı çıksın ya da en küçük olacak sonuç eksi çıksın. Baktığımızda iki noktasında burada kesişmiş. Demek ki bizim g fonksiyonumuz kırmızı fonksiyon olmalı ki hepsinden büyük olabilsin. Geriye kalan mavi renk de o zaman bizim için h fonksiyonudur diyebiliriz. Bize bu arkadaş neyi soruyordu? Sıralamayı soruyordu. Nerede? Şıkları görüyorsunuz. Bakın hep 3 noktasında demiş. 3 noktasındaki sıralama nasıl? Görüyorsunuz ki en küçük değer F'de, daha sonra G, daha sonra da H gelecek deyip F küçüktür G küçüktür H yani A şıkkıdır diyebiliriz.